Ajansı'na sıcak gelişmelerle başlamıştık. Sudan'dan geldi haberler dedik. Darbe girişimi. Oysa çok kısa bir süre öncesinde bir darbe girişimi daha gerçekleşmişti ülkede. Ülkede sokaklar yangın yeri. Neler yaşanıyor? İşin detayını konuşacağız. Değerli bir konuk bizi bekliyor. Orsan Başkanı Ahmet Uysal'la birlikte konuşacağız. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Ne yapılmaya çalışılıyor diye genel çerçevede bir soruyla başlayacağım.
Şimdi Sudan tabii uzun süreli Beşir yönetiminden sonra bir geçici hükümet devraldı ve bu geçici hükümet 2 yıl içerisinde seçime gideceğiz diye söz vermişti. Yani geçici hükümet dediğimiz sivillerden ve askerlerden oluşan ama siviller daha çok sol ve işçi örgütleriyle biraz da Baas bağlantılı gruplarla alakalı bir yönetimdi. Batı bunu tercih etti. Gelinen noktada da bugün tıkanmış durumdalar. Sivil kanatla askeri kanat birbirine güvenmiyor. Sivil kanat seçilmiş değil. Zaten daha çok bir ideolojik azınlığa ait ve bugün yani artık ülke yani ekonomik sorunlar, dış baskılar, işte diğer güvensizlik vesaire dolayısıyla da seçimi de özellikle sivil kanat askıya aldı. 2 yıl demişlerdi. 2 yıl doldu neredeyse ama seçim tarihi belli değil. Ülke ekonomik olarak iyice ciddi gıda sıkıntıları, ciddi lojistik sıkıntıları yaşıyor ve burada bir artık bu tıkanılmışlık bir şekilde açılacak. Yani demokrasiyle mi açılacak yoksa yani daha askeri bir yönetimle mi açılacak? Bu konu şu anda gündemde. Daha önceki darbe teşebbüsünde aslında bunun habercisi niteliğindeydi. O bastırılmıştı ama o darbe söylentisi olduğunda sokaklar dolmamıştı. Çünkü yani var olan hükümete desteğin olmadığı anlaşıldı. Bu askeri kanat, evet.
Şimdi zaten bir yandan halk sokağa çağrılıyor. Dediğiniz gibi sivil kanatla askeri kanat anlaşamıyor. Ama burada anlaşılmayan bir şey daha var. Siz de az önce hatırlattınız. Yakın bir dönemde bir darbe girişimi daha oldu. Şu an darbe girişimi yapanlara bir darbe girişimi yapılıyor ve başbakan yine esir alınmış durumda. Tutuklandı. Bilinmeyen bir yerde ülkenin başbakanı. Asıl paylaşılamayan ne? Kim bu darbeleri yapanlar? Yani kim birbirinin üzerine darbe yapıyor? Ülkede asıl olarak yani ne yapılmak isteniyor sizce?
Ya ülke tabii Sudan diğer ülkelere benzemiyor. Mesela Tunus'a benzemez. Oldukça imkanları, potansiyeli güçlü bir ülke. Kızıldeniz kenarında oldukça stratejik bir yere sahip. Afrika boyutu var. Ciddi doğal kaynakları var. İşte Nil suyu gibi önemli bir tarım potansiyeli var. Böyle olunca Sudan aslında 70'lerde çok 80'lere kadar kısmen önemli bir ülkeydi, etkili bir ülkeydi ve parçalandı biliyorsunuz. Yine bu Batı desteğiyle, Parçalandı. Güney Sudan olarak parçalandı. Tabii yönetim becerisizliği, biraz da Beşir yönetiminin asker kökenli olması dolayısıyla da beceriksizliği söz konusuydu. Ve bugün Sudan'da ciddi bir jeopolitik oyun oynanıyor. Bir yandan demokrasi darbe oyunu, bir yandan da böyle işte Mali'de gördüğümüz gibi Rusya, Çin, Avrupa, Amerika ciddi bir kapışma da söz konusu. Burada hani demokrasi ve işte darbe bütün bu jeopolitik oyunların bir parçası haline geliyor. Bu çerçevede baktığımızda Sudan istikrarsızlık açısından kendi içerisinde iyice tıkanmış durumda ve bunu aşması lazım. Herkesin kendi çözümü var. Sivil kanat, özellikle başa gelip söz, yani seçime gideceğiz diye söz veren ama seçim kazanma şansı olmayan daha sol ve azınlık bir grup bu. Seçim istemiyorlar. Her fırsatta seçimi ertelediler. Bir küçük anlaşma yapılıyor bir kabilelerle mesela. Diyor ki 2 yıl yeniden başladı. Birkaç kere böyle yaptılar. Sonra artık seçimden bahsetmez hale geldiler. Şimdi tabii Amerika darbe istemiyor burada belli ki. Neden? Çünkü daha dün Amerikan şeyi buradaydı, temsilcisi ve darbe yapmayın dedi. Çünkü darbe yapabilecekler Beşir'e yakın adamlar ve daha muhafazakar adamlar.
Hı hı.
Belki biraz toplumsal tabanı olan adamlar. Ama işte şeyler de öbür sivil kanatta yani biraz daha Amerika'nın dediğini, Hamduk hükümeti başta olmak üzere Amerika'nın dediğine göre çalışan yani işbirliği içerisinde insanlar.
Yani dış ülkelerin müdahalesi dahilinde gerçekleşiyor şu an yaşananlar.
Böyle olunca bir yandan bağımsızlık mücadelesi var, bir yandan küresel rekabet var, bir yandan da işte sivil ve askeri yönetimi mücadelesi var.
Evet, yani dış aktörlerin müdahalesi de dahil diyorsunuz.
Evet, karmaşık bir yapı.
Son bir soru sorayım, ondan sonrasında sizi uğurlayacağım. Mısır'da yaşananlara bakılarak daha önceki darbe girişiminde yorumlar yapılmıştı uzmanlar tarafından. Aslında aynı senaryo uygulanmaya çalışılıyor ülkede diye. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Yok, yani şu andaki mücadele bir demokrasi ve darbe mücadelesi değil. Şu andaki yönetimdeki, daha doğrusu Beşir düştükten sonra oluşturulan yönetimin sivil ve askeri kanadı zaten seçilerek gelmedi.
Hı hı. Hı hı.
Belli bir ekibin dayatmasıyla geldi ve böyle bir şey oluştu. Şimdi eğer daha hızlı bir seçim kararı ve daha ülkeyi düzlüğe çıkarabilecek, yani tanınmış, güvenilir adamlardan oluşan bir geçici hükümet oluşturulabilirse ülke demokrasiye daha yakın olabilir.
Hı hı.
Ama zaten hani demokratik olmayan bir yapıda gruplar birbirini tasfiye ediyor denebilir.
Hı hı.
Bu açıdan da hani olayın biraz daha iç ve dış boyutları karmaşık diyelim. O da bugünkü belki az sonra beklediğimiz, yani askerin açıklamasıyla eğer bir seçim tarihi verebilirse kamuoyunu rahatlatacak belki bir yeni geçici hükümetle yola devam etme şansı olabilir.
Hı hı.
Bu biraz da şeye bağlı. Yani darbe istemeyen, önceki darbe girişiminde demiştim ki hani Sokaklar dolmadı. Bu yeni darbe girişimlerini cesaretlendirdi.
Hı hı.
O zaman da söylemiştim ben, bu daha darbeleri engellemez, sonraki darbelerin önünü açar diye.
Evet.
Eğer sokaklar darbe karşıtı gösterilerle dolar taşar ve hükümet şey yapmak zorunda kalırsa belki geri adım atar ama yine de bir geçici hükümet olacağı, başka bir geçici hükümet olacağını düşünüyorum.
Hı hı. Peki.
Bu hükümet çünkü artık kredisi doldu ve hem vaat ettiği süreyi doldurdu hem de hiçbir şey yapamadı, gelişme yapamadı.
Peki.
Darbe döneminden, yani Beşir'in düştüğü dönemden daha kötü bir durumda Sudan şu anda.
Hı hı. Peki, görünen o ki bu konuyu daha konuşacak gibi görünüyoruz.
Evet.
Çünkü orada
Özetlerde de aktardık. Doğu Afrika ülkesi Sudan'da bir kez daha darbe girişimi oldu. Bir önceki darbe girişimi bastırılmıştı ama bu kez durum biraz daha ciddi gibi görünüyor. Değerlendirme alacağız. Orsam Başkanı Profesör Doktor Sayın Ahmet Uysal karşımızda. Sayın Uysal, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Sudan bir kez daha darbe girişimi gündemiyle karşı karşıya. Bir önceki darbe girişimi bastırılmıştı. Bu kez bir fark var mı?
Evet, önceki darbe girişimi bastırılmıştı ve aslında bu darbenin habercisi olmuştu. Çünkü ülkede ciddi bir tıkanıklık var. Beşir düştükten sonra ülke içerisinde ciddi bir beklenti oluşmuştu. Sivil ve askerden oluşan geçici hükümet oluşturulmuştu. Bunlar 2 yıl içerisinde seçime gitme kararı almışlardı. Sonra bu seçime gitme kararını özellikle sivil tarafın isteksizliği üzerine bunu ertelediler. 2024'e ertelediler. Hatta bunun bile olup olmayacağı belli olmadı. Dolayısıyla ülkede bir belirsizlik ve istikrarsızlık, özellikle ekonomik sorunlar, korona dahil ama Amerikan ambargolarının kalkmaması, işte ekonomik sorunların çözülmemesi, gıda eksikliği, işsizlik vesaire bir sürü sorun devam ediyor. Dolayısıyla Beşir düştüğü halde düzelme olmayışı millette bir umutsuzluk ve çözüm arayışına doğru götürdü. Ve bu çözüm arayışıyla beraber de bir anlamda sivil, daha doğrusu Batı ve ideolojik diyebileceğimiz sol örgütlerden oluşan sivil kanatla daha muhafazakar, Beşir'e de yakın askeriye arasında bir uçurum oluşmaya başladı. Önceki darbe girişimi aslında bunun bir işaretiydi. O girişimde yine böyle halka sokağa çıkın çağrıları olmuştu ama o girişimi asker büyük ölçüde engelledi. Yani kendi içinde bir deneme gibiydi sanki. Ona şeyin olmayışı, ona ciddi bir halk tepkisinin gelmeyişi demek ki artık bu sivil kanadın, Batı destekli sivil kanadın ki seçim istemiyor, bunların en önemli şeyi. Toplumsal tabanları çok zayıf ve ülke böyle sürüncemede ve askıda kalması dolayısıyla da bu sefer artık sivil kanadı, yani şu anda var olan sivil kanadı tasfiye ederek Sudan ordusu bütün yönetimi ele almış olacak diye düşünüyorum.
Sudan'da biliyoruz ekonomik sıkıntılar var ama bu darbe girişiminin sosyolojik temelli olduğunu söyleyebilir miyiz yoksa siyasi mi?
Sosyolojik tarafı çok, ekonomik tarafı çok önemli. Yani bu işler kötüye gidiyor diye Sudan bütün Afrika'yı en azından besleyebilecek potansiyelde bir ülke. Ciddi gıda sıkıntısı var. Yani en temel hizmetlerde sıkıntı var. Ve bu tabii Sudan'a pek yakışan bir durum değil. Başka ekonomik sıkıntılar var. Sosyal bir kutuplaşma var. Buradaki bence şey şu anda bunun ekonomik ve sosyal temeli çok güçlü bu krizin. Yani sadece bir siyasi kriz değil, genel bir kriz var ve bu krizi aşmak için de belki yeni bir açılım gerekiyor. Benim beklentim yani şimdi bir iki belki bir saat içinde falan bir bu Egemenlik Konseyi Başkanı Burhan zaten hükümetin de başkanı şu an ama askeri temsil ediyor. Bunlar belki yeni bir hükümet oluşturacaklar. Bir anlamda hani darbeden çok askeri müdahale gibi düşünmek lazım. Asker yönetimi devralma şeyini şu anda Amerika'dan ve diğer dış güçlerden görmüyor. Çünkü onların desteği genelde bu sivil ve sol hükümete, yani hükümetin sivil ve solcu kanadına yönelik olduğu için belki yeniden böyle geçici bir teknokrat hükümeti olma ihtimali daha yüksek.
Askerler iktidarı devretmeyi istiyor ama siz de altını çizdiniz. Sivil kanat istemiyor. Burada halk tam olarak ne düşünüyor? Örneğin halkla bu elit kanat arasında bir kavga var mı?
Var tabii. Yani Sudan genel olarak muhafazakar bir toplum. Tasavvufun ve diğer dini hassasiyetlerin çok olduğu bir toplum. Bu yeni yönetim ülkeyi direkt batılılaştırmak istiyor. O açıdan bir direnç var. Bir de tabii daha büyük güçlerin çıkarlarına hizmet eden bir anlayış da söz konusu. Bu da yani hep genel şey söylenir sömürgecilikte. Yani halktan alıp başkasına verirsen çözüm üretemezsin. Şu andaki yönetimde biraz böyle bir daha elitist ve batıcı bir mantıkla hareket ettiği için halka bir şey veremediğinden ciddi bir halkın esas derdi tabii can derdi. Yani büyük bir ekonomik sıkıntı var, büyük bir boşluk var ve bunu halk yani esas olarak can derdinde ve bunu aşmaya çalışıyor. Bu çerçevede baktığımızda yani halkın esas derdi kimin yönettiğinden çok nasıl yönetildiği, sorunlarına nasıl çözüm bulunacağı. Çok genç bir nüfus var. Çok canlı, dinamik bir nüfus var. Bunların eğitim ihtiyacı, iş ihtiyacı, işte dışarıya çok ciddi göçler var mesela. Ya bunların temel hizmetleri karşılanmadığında halk tabii esas olarak kimin yönettiğinden çok hayatının nasıl daha iyi olacağına bakıyor ve 2 yılda bir çözüm bulunmadığı bir sonuç gelmediği konusunda bir karamsarlık var tabii ki. Biz de yani 3 ay önce Sudan'a gittiğimizde bunu çok net bir şekilde görmüştük. Yani ciddi bir tıkanıklık oldu. O zamandan belliydi. Bu önceki darbe teşebbüsünden de önceki bir dönemde gerçekleşmişti ve yani artık bir tıkanıklık görüyorduk. Yani artık bir değişim ihtiyacı var ama bu tabii askeri yönetim mi? Bence değil. Askeri yönetimler işi siyaset ve ekonomi değildir. Daha iyi bir yönetimin önünü açma ihtimali varsa işe yarayabilir. Değilse yine eski sarmala girecektir.
Nasıl senaryolar var? Örneğin önemli bir gelişme, Başbakan Hamduk tutuklandı ve bilinmeyen bir yere götürüldü gibi bir ayrıntı da var. Bu nasıl gelişmelerin yaşanmasına sebep olur bu durum?
Ya bu işte yani de bahsettiğim sivil kanadın, daha ideolojik sivil kanadın, Batı'yla yakından bağlantılı sivil kanadın tasfiyesi anlamına geliyor. Buradan eğer bir askeri dikta rejimi çıkarsa bu kötü olur. Ama buna belki çok şey de yok yani bu sorumluluğu riski alamaz askeri yönetim. Çünkü darbeye basanın Amerika'nın çok taraf olmadığını bu ilk kez bir şekilde görüyoruz. Yani söylemde genelde derler ama yani özde de epeydir zaten onu söylüyorlar. Darbe olacak ama Amerika daha çok işte buna yeşil ışık yakmıyor. Çünkü ordu da biraz Beşir'e ve İslamcılara yakın bir ordu olduğu için bunu istemiyor diye biliyorduk. Ve böyle ortamda tabii asker bu sorumluluğu, riski göze alamaz. Bu sefer her şeyi kaybeder. Dolayısıyla halkı rahatlatacak bir çözüm üretmek durumunda. Onun için de bir belki teknokrat hükümet, güvenilir insanlardan oluşan, halkın umut ve şey yapabileceği ve geçici bir hükümet. Yani bu hükümet sanki geçici diye geldi ama kalıcı olmaya çalıştı. Kalıcı olması için bir meşruiyetin olması lazım, bir seçim kazanmış olması lazım. Halkın destek veriyor olması lazım. Böyle bir durum olmayınca da tabii başarısızlıkla beraber kolay yem oluyor diyelim. Yani burada bir tıkanmışlık var ama şeyi söyleyelim belki en önemli konu. Sudan gariban bir ülke, potansiyeli çok güçlü bir ülke. Kendi eğer imkanları olursa kendi ayakları üzerinde durabilecek, yani Mısır, Suudi Arabistan, diğer bölge ülkelerini geçebilecek potansiyelde bir ülke. O yüzden de hem bölgesel hem dış müdahalelerin çok olduğu bir ülke. Amerika işte Trump söz verdi, İsrail'i tanırsanız işte normalleşirseniz şeyi kaldıracağız, sizi terör destekleyen ülkeler listesinden çıkaracağız diye söz verdi. Bunların hiçbiri olmadı. Yine yatırımlar gelmedi ve Şu anda dış müdahale çok fazla, onu söylemek istiyorum. Yani İngiltere'sinden Amerika'sına, Avrupa'sına ve sivil yani hükümeti, aslında bu geçici hükümeti biraz kendi taşeronları gibi kullanmak istiyorlar. Tabii asker üzerinde başka güçlerin ülkesi var. Tabii Mali'deki, Çad'daki Rus müdahalelerini vesaireyi düşündüğümüzde de bu sefer tabii küresel bir oyunun da bir parçası olduğunu görüyoruz burada. Bir taraftan da yine demokrasiden haz etmeyen, sivillerden haz etmeyen bir darbe kanadı var. Yani her türlü demokratik çağrışımları sevmeyen, dolayısıyla buradaki hükümete yani batıcı da olsa destek vermeyen bir şey hükümeti, bir Suud yönetimi görebiliyoruz. Öyle olunca da karmaşık bölgesel ve uluslararası müdahalenin çok olduğu bir yapı bu. Ama insanlar can derdinde bu sorunları çözmesi gerekiyor gelen hükümetin. Tabii petrol kaynakları bu Sudan bölündükten sonra genelde büyük ölçüde güneyde kaldığı için de ciddi bir zarara uğramış durumda. Şu anda sıfırda tüketmiş bir Sudan'la karşı karşıyayız ama dediğim gibi potansiyeli çok yüksek, çok hızlı toparlanabilir eğer iyi bir yönetim kurulursa.
Peki, Orsam Başkanı Profesör Doktor Sayın Ahmet Uysal, çok teşekkürler katıldığınız için.
İyi yayınlar, kolay gelsin. Merhaba, 1 2 3 deneme. Evet arkadaşlar, şimdi sıcak gelişmeler var. Şimdi az önce Egemenlik Konseyi Başkanı, Sudan'ın Egemenlik Konseyi Başkanı ve asker komutan Abdülfettah Burhan, Egemenlik Konseyi Başkanı Abdülfettah Burhan açıklamalarda bulundu ve eski hükümetin lağvedildiğini, yeni bir döneme geçildiğini anlattı. Bu da Sudan'da devam eden darbelerin bir şekilde evrildiğini gösteriyor. Yani şu anda sivil asker, Beşir'in düşmesinden sonra ortaya çıkan sivil asker koalisyonu bozulmuş oldu. Siviller tasfiye edilmiş oldu. Ve burada özellikle asker açıklamasında dikkat çeken bazı noktaları hızlıca sizinle paylaşalım istiyorum. Bir kere Burhan dedi ki biz demokrasi sürecinden vazgeçmedik ve demokratik geçişi işleteceğiz. Bu konuda ısrarlıyız. 2023 yılında 1,5 sene sonra Temmuz ayında seçim yapacağız dedi. Bu önemli, yani demokrasiden vazgeçmek yok. Daha önce anlattığımız şekilde de yine Ülkedeki bugüne nasıl gelindiğini anlatırken ülkede özellikle sivil yönetimin başarısızlığından bahsetti ve sivil yönetimin ekonomik sorunları, sivil kanadının daha doğrusu krizler ürettiğini, ekonomik ve siyasi krizler ürettiğini, yani halkın derdiyle uğraşmaktan çok koltuk derdinde olduklarını falan savundu. Ve biz hani ülkenin daha fazla yıkıma gitmemesi için şey yapmak, müdahale etmek zorunda kaldık dedi falan. Burada bir askeri darbeden çok tasfiye denebilir. Yani asker zaten şeydeydi, yönetimdeydi burada. Uzun sürede yönetimde oldu. Şimdi Beşir'i düşürürken ortaya çıkan sivil kanadın geriletilmesini, tasfiyesini görüyoruz. Bunlar da çok böyle biraz sert gitmişlerdi. Beşir yönetimindeki adamları tasfiye etmek için komisyonlar kurdular. En basit şüpheliyi Beşirci diye tasfiye ettiler falan. Şimdi biraz roller değişmiş görünüyor. Yine halkı şiddete çağırdılar, bu kaos oluşturdu falan diye eleştirileri vardı. Yani yapılanları belki kısaca özetlemek gerekirse, ülke genelinde olağanüstü hal ilan edildi. Var olan hükümet ve ayrıca Egemenlik Konseyi dedikleri Egemenlik Konseyi'nin faaliyetleri iptal edildi. Var olan hükümet iptal edildi dedik. Egemenlik Konseyi ile beraber ciddi bir yani yeni bir durum var. Eski hükümet görevde kalmayacak. Uluslararası anlaşmalara sadık kalınacak dedi. Yine Anayasa İttifakı ve Cuba Anlaşması ona sadık kalacağız. Yani daha önce Beşir'in düşürdükten sonra ortaya çıkan demokratik güçlerin hazırladığı anayasa belgesini kabul ediyoruz dedi. Sadece bazı maddelerini iptal ettik dedi. Orada yine valilerin görevden alındığını söyledi. Bakanlar tabii hükümetle beraber bakanlar görevden gittiği için bakan yardımcılarının da görevden alındığını söyledi. Yine epey bir intikam kurumu olan Eski Rejimi Temizleme Komisyonu lağvedildi dedi. Onların kararları da hukuka açılacak dedi. Yani yargı denetimine açılacak dedi. Haksız yere atılanlar varsa geri dönebilecek anlamını çıkarıyorum ben buradan. Yine 2023 tabii tam bir arkadaş 2022 dedi ama ben 2023 anladım. 2023 yani 1,5 yıl yapar.
2022 Temmuz'sa o da 6-7 ay yapar. O biraz yakın geldi bana. Bir daha teyit etmem gerekir. Edeceğim ama ben onu 2023 duydum. Yine bir kontrol edip şey yaparız. Yani bir yıl siyasi zemin hazırlanması için uygun. Yani daha önce 2 yıl dediler, bunu 4 yıla çıkardılar ve sonra neredeyse açığa almışlardı sivil yönetim, yani seçimden kaçıyordu, seçim yapmak istemiyordu gibi bir hava vardı. Bunlar 1,5 yılda en kötü seçim yapacağız diyorlar. Siyasi parti faaliyetleri için ortamı hazırlayacağız dedi. Bu önemli demokratik geçiş için. Yani partileşme, parti kanunu ve yönetimin şeffaf olması açısından reformlar yapacağız dedi. Ve bir geçiş hükümeti, teknokrat hükümeti kurulabileceğinden bahsetti. O da yani belki asker direkt yönetmez ama geçici belki teknokratlardan oluşan isimlerin hükümet kurması sağlanabilir. Onlar da belki rutin işleri seçime kadar yönetirler. Ama yönetimi seçimden sonra devredeceğiz diye de kendini bağladı Burhan, Abdülfettah Burhan. Bakalım ne olacak? Tabii bölge darbelerle doluyor, taşıyor. Bazen darbeciler darbeye maruz kalıyorlar. Demokrasi isteyen maalesef çok fazla taraf yok. Sudan'da önceki videolarda anlattığım gibi böyle küresel, uluslararası ve bölgesel müdahalelerinde maalesef alanı haline geliyor. Suud burayı arka bahçesi olarak görüyor. Mısır burayı arka bahçesi olarak görüyor. Tabii Kızıldeniz'in kenarında çok kritik bir yer burası. Ciddi potansiyeli olan da bir ülke Sudan. O yüzden bakalım ne olacak. İnşallah selamete erdiren bir gelişme olur. Hayırlısı diyelim. Yani tabii çok da umutlu değilim. Çünkü yani karar bölge halklarına bırakılmıyor. Belki yeni oluşturacak hükümette de benzer sıkıntılar çıkabilir. İnşallah hayırlısı diyelim. Ama yani tabii ki biz bölge halkının genel olarak demokratikleşmesini, refahını, huzurunu her zaman istiyoruz, destekledik. Yine desteklemeye devam edeceğiz.